Evet. Şimdi de kedilerim Hanım Sultan'ın yaptığı misler gibi patlıcan yemeğimizden yiyorlar. Oh, afiyet olsun kuzum. Kızım, bak aşağıda yemek var. Hadi kızım, hadi kızım, hadi. Hadi kuzum, aşağıda yemek var. Bak maman da var, suyun da var. İllaki çikolata kurabiye mi istiyorsun? Onlar abur cubur kızım ya. Çok da sağlıklı değil. Bak. Ha, hurma versem yen ama değil mi? Seni uyanık akıllı seni. Afiyet olsun kuzum. Herif nerede? Gördünüz mü güzelliği? Aman o, kuzu kuzu kuzu. Ben de ev topluyorum yavaş yavaş. Hı. O patlıcandan ben de yiyorum. Misler gibi. Yani. Gerçi şimdi patlıcanın zamanı değil de seradan gelen içimde pek rahat değil yani. Sera ürünlerinin nasıl yetiştiğini az çok biliyoruz. Yani sera ürünleri şöyle. Akşama ektim bir tane, sabah baktım 1000 tane. Bir domates normalde bir haftada 15 günde kızarır. Seralarda akşam zümrüt yeşili, sabaha kan kırmızı. Tabii kimyasalla. Neymiş? Üretim artacakmış. Para kazanacaklarmış. Bir memleketin bekasıyla oynadığınızın farkında değilsiniz. Menfaatiniz icabı. Kızım çıkarma dışarı. Eşşoğlu eşek. Herkesin damak tadı başka. Ama bazı da tatlar ortak. Şimdi Kızıl Goncalar'ı izliyorum. Kaçıncı? 39. bölüm. Bir sonraki bölümü ipine çekeceğim. Ondan sonra teşkilat var. Onu ipine çekeceğim. Ondan sonra avcıyı ipine çekeceğim. Dokuz Oğuz'u ipine çekeceğim.
Yani güzel şeyler. Akvaryumun da suyunu değiştirdim de zannedersem bir süre motorun çalışması gerekiyor. Zaten hiç kapatılmaması lazım. Kaya tuzu ekleyeceğim. Benim bantlardan şu gümüş yoğunlu olanlardan bir tane ekleyeceğim. Bakalım. Hadi bakayım. Hanım Sultan geliyor. Bugünlük bu kadar video yeter. İyi geceler canım. Ben de birazdan geliyorum aşkım. Dizim bitsin. Seni seviyorum kuzum. Ha. Neyse. Değil mi canım? Akvaryumun suyunu ben 3'te 1 değil de dip çekiminde ne kadar gidiyorsa o kadar yapıyorum. Da gerçi eskiden dip çekimi yapmama gerek kalmıyordu. Yemi azar azar günde bir öğün, 1,5 öğün, fazla fazla 2 öğün veriyordum. Da bu ara ölçüyü kaçırdım mı ne yaptım? Dipte yem birikmeye başladı. Onu da almazsam asit oluşturur. O da bakteri patlaması diye bir şey var. Ondan yapar. Onun da çaresi zor. İlla ki aşılama yapman lazım yeni suya. Hadi sağlıcakla güzeller. Hadi karşı kanalıma daha 138 abonede kaldım lo. Hadi bakayım. Yani şu adına ne diyorlar? Abone tuşuna, beğeni tuşuna basın gari lo. Hadi bakayım, hadi bakayım. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin kanalıma. Değil mi kuzum? Sen de diyorsun değil mi? Babamın kanalına abone olun diye. Değil mi kuzum benim? Bıcım, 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 bıcım. He, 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 he. Canım benim, canım benim, canım benim. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Ha. Tamam kızım, sen onu iyi bitir. Ondan sonra sizi odanıza göndereceğim. Tamam mı kuzum? Hadi bakayım. Hepinize iyi geceler, hayırlı Ramazanlar. Fi emanillah. Hepinizi seviyorum. Hadi bakayım. Bakayım bugün kaç kişi videomu izleyip abone olacak?